Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, Nuzlocke bölüm 3'ün yeni bir bölümüne hep beraber hoş geldiniz. Hep beraber hoş geldiniz ne demek bilmiyorum ama gene pek müsait olmayan bir yerde çekiyorum videoyu ama artık yapacak bir şeyimiz yok. Geçenki bölüm Misty'yi yenip ikinci cimbecimizi almıştık. Şimdiki sıramız sırada yapacağımız şey Bill'e gidip onun şu SS anne miydi bir şey ya gemi ticket'ını alıp, çünkü o ne gelmek mi istemiyordu, bilim adamı önemli işleri vardı diyordu. Onun biletini alıp sonra gemiye gidip TM katımızı alıp şu 3. Gym Leader olan Lieutenant Surge ile kapışmak olacak bu videonun amacı. Öncelikle bu köprüyü geçmemiz gerekiyor. Hemen hız kesmeden başlayalım diyecekken Pokemon'larımızın seviyesi azmış. Hemen iyileştirelim onları. Evet arkadaşlar, hemen açılışı yapalım. İlk slotuma Sonic aldım. Sevdiğim Pokemon'lardan biri Sandshrew. Ve bakalım nasıl iş yapacak. Hemen Pokemon'umuzu hızlandırmayı unutmuşuz. Şuradan hızlandırıp VS'mize devam edelim. Bakalım. Caterpie yolladı. Rock Throw değil, Rock Tomb ile onu basit bir şekilde öldürebileceğimizi düşünüyorum. 10 seviye zaten aynen öyle, süper efektif. Abi şunun şu geniş yapısına bakar mısın? Yemin ediyorum. Neyse, taşak kokuyor diyeceğim şimdi, ayıp olacak. Arkadan hala motor ve araba sesleri geliyorsa kusura bakmayın. Bir uygun bir ortam bulamadım yani. Ama bu videolar hani bir ara ilk başta çok az izleniyordu. Sonra izlenmeler bir miktar arttı. Ya tabii Prime'ımdaki kadar ıskaladık. Prime'daki kadar bir 500-400 falan izlenmiyor ama yine de izleyen bir kitle var. Onlara çok teşekkür ediyorum buradan. Gene izleyen olduğu için devam ediyorum. Şimdi bir tane daha Rock Tomb. Şu Rock işini bitirmemiz lazım da niye hiç denk getirememeye başladık ya, Allah Allah. Scratch'le bitirdim az önceki şeyin Metapod'un işini ama hadi artık. Heh, teşekkür ederim. Şimdi bitmiş olması lazım. Evet. Bu Bug Catcher ya. Bug Catcher bug Pokemon'ları taşıyor. Bu küçük bir kız. Bu küçük bir kız olduğu için genellikle şu tatlı Pokemon'ların adı neydi? Jigglypuff falan gönderiyor önden. O yüzden bir öngörü yapıp ben niye dönüştüremiyorum? Ha, Ares'i birinci şey alacağım, birinci slota. Çünkü büyük ihtimalle tabii Gen 1'de daha peri tipi yok ya. O yüzden dövüş tipi saldırıları kuvvetli olacaktır. Çünkü bunlar falan normal tip derken gelebilecek en kötü eşleşme geldi. Neyse. Ki cebimize Rock Tomb varmış. Şunu hemen tek atıyoruz. Ben Jigglypuff falan gönder diye düşündüm ya. De Clefairy, Oddish, Allah Allah. Mega Punch var. Bir tane Mega Punch deneyelim. Normal tip. 80 base power var. Gerçekten kuvvetli vuruyor. Neyse. Bellsprout. Sağda ne kullanabiliriz? Bir tane karate chop kullanalım. Çünkü aa doğru, çok efektif değil.
Ama olsun. Size de şöyle bilgi vereyim. Tabi izleyenleriniz biliyordur çoğu da, bilmeyenler de olabilir. Bir Pokemon'un kullandığı hareket kendi tipiyle eşleşiyorsa, Ares'ten devam ediyorum. Bu normal tip kullanıyordur çünkü. Kendi tipiyle eşleşiyorsa Step bonus diye bir şey kazanıyor. Bu bonus normalde vuracağı hasarın 1,5 katı vurmasını sağlıyor. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Hani normalde atıyorum Karate Chop'u aynı seviyedeki başka bir tip Pokemon kullansa bu kadar vurmaz. Ares'in vurduğu kadar vurmaz. Sadece dövüş tipleri, dövüş tipi saldırıları falan daha fazla vuruyor. İşte çimen tipi çimenleri, ateş tipi ateşleri birazcık böyle bir step bonus sağlıyor. Step'in açılımı da ne? Same type attack bonus. Aynen öyle. Same type attack bonus'tan geliyor step. Bıçaklamak demek aynı zamanda İngilizce ama bunun hiç konuyla alakası olduğunu düşünmüyorum. Neyse. Şu bebeğin işini bitireyim. Çok işimizi yavaşlattı şu wrap ile ama video çok uzamasın çünkü şu köprüyü hızlı hızlı teker teker bitirelim. Hatta mükemmel bir editing yapacağım birazdan. Hazır mısınız? Bu çocuk bitti.
Buradaki tatlı kızın da icabına baktım.
Şu veletin de eline verdim. Ve son olarak Team Rocket üyesini de yenmiş bulunmaktayım. Şimdi
Kusura bakmayın arkadaşlar, bir anda içeri müşteri aldı. Ne olduğunu ben bile anlamadım.
Trainer de diye düşünüyorum. Aynen öyle. Bu trainer'ı da yenelim. Sonra çimenlikten hangi Pokemon'umuzun çıkacağına bakalım. Rattata yolluyor. Bu VS'yi de kesin video uzamasın. Çok bir özelliği olmayacak diye düşünüyorum çünkü.
Ve evet, çimenlikten çıkan ilk Pokemon'umuz kim olacak? Oddish gelir.
Diyecektim ki Oddish geldi çünkü çimen tipi bir Pokemon'a ihtiyacımız var. Quick Attack'la başlayalım. Çok vurmuyor. 20 base atağı var ki yarı canını aldı bile. Biz bunu yakalamamız birazcık zor olabilir ama olsun. Poisonlandık mı? Birazcık sıkıntılı oluyor. Bir iki Poketop salladıktan sonra değiştiririm Mahmut Tuncer'i. Hadi bakalım Oddish. 2, 3 yakaladık. Güzel. Zaten yakalama rate'i birazcık düşük olan, yok yüksek olur. Yüksek olan Pokemon'lardan bir tanesi. İsim olarak çok düşünmedim. Yorumlarda bakın isim yazmıyorsunuz. Yazabileceğiniz işte Tunç abi demeyin. Abi birazcık garip hissettirir de işte Tunç şu ismi kullanırsan şöyle bir tip Pokemon'da ya da direkt bir sonraki Pokemon'da uygunsa kullanırız yani o ismini. Gerçekten ben isim sıkıntısı çekiyorum. Mesela bunun adını Çimen abi Oddish ne koyabilirim ki? Arkadaşlar üstünde hiç düşünmeden adını Biçer Dever koydum. Neden Biçer Dever koydum bilmiyorum. Çimenle alakalı tahıl mahıl ürün geldi aklıma, bilmiyorum ama burada 25. route'a geldiğimiz için başka bir Pokemon yakalama fırsatımız daha oluyorduğunu fark ettim. Hatta bakın göstereyim. Burası Route 24 yakaladık. Route 25'te başka bir Pokemon yakalayacağız. Hadi bakalım. Farklı bir tip Pokemon çıkar sanırım. Bellsprout. Başka bir çimen tipi Pokemon bilmiyorum.
Sonuncu ayarımı Victreebel Bellsprout, Weepinbell, Victreebel. Victreebel'e nasıl ulaşırız unuttum. Trade Evolution mı gerektiriyordu? Gram hatırlamıyorum ama Quick Attack'la bir daha başlayalım. Gaz kullanırsam Pokemon geberip gider, o yüzden. Quick Attack'la başlangıç yapalım. Bir tane Poke Topu sallayalım. Zaten tek Poke Topu'na yakalanmıştık. Önceki şeyi, Oddish'imizi, biçer döverimizi. Bellsprout'u da adını Chan koymak isterim de. Çünkü Bell'den geliyor da. Chan'ın C'sini koyuna Can olur. Neyse Can olsun ya. Gerektiğinde Chan, gerektiğinde Can deriz. Tabii yakalayabilirsek şayet. Heh, sonunda. Burayı hiç kırpmaya gerek yok. 2 dakikada yazarım ismini zaten. Çok Chan şey. Keşke ileriki Pokemon oyunlarına da dil desteği gelse. Hadi anladım bak, bunlar ta 2000'lerin hatta 1990'lı yılların başlarına çıkmış Pokemon oyunları da. Yeni çıkan Switch oyunlarına gerçekten tüm dilleri eklemek o kadar zor değil ya. Şu rota daha güzel duruyor.
Evet arkadaşlar, 1001
Aldığımız Bill'in evine sonunda girebiliyoruz. Şimdi Bill'le konuşalım. Tabii kendisi şu anda bir Jigglypuff. Kendini yanlışlıkla bir aptal salak bilim makinesine sokup Pokemon olarak çıkmış. Bizden onu geri döndürmesini istiyor. Hadi bakalım şu küçük cutscene'i izleyelim. Cıgı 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 hemen sol tarafa geçecek. Hadi artık. Bunun açıklamasını unuttum ya. Gerçekten dinleyeyim bu arada. Bakalım ne diyecekti. Şimdi geldi. Evet, beni kurtardın. Bu yardım işte sana borçluyum. Bileti verdi. Vermilion de SS anne var diyor. Bir sürü trainer var diyor. Beni partiye davet ettiler. Ha, kısacası beni aşar. Ben çok gitmek istemiyorum. Benim yerime gider misin diyor. Okey. Bileti aldığımıza göre bakın hemen şurada çifte kumrular var. Şuradan kısa pasajı kullanarak Cerulean, bizim şehrin adı neydi, Misty'nin oldu neyse o şehrin sağ tarafından kat kullanarak, gerçi katımız yok da. Şu crime scene Türkçesi ne denir? Suç alanından çıkıp ha, buradaki herifi vallahi birazcık hile kullanarak geçeceğim. Allah kahretmesin. Küçük hileye başvuracağım, hiç aldırış etmeyin. Ben niye sağa gitmekte özürlüyüm? Bir tane daha. Arkanı da. Bir tane daha. Bir tane daha. Dön. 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 Yok, buna %100 vs atıyoruz o zaman. Allah kahretmesin.
Şu Allah'ını göt, neyse bir şey demeyeceğim. Ağzını yüzünü siktim şu şeyin, çok sinirlendim.
Yolumu tıkamasına. Rocket Grunt'a. Şimdi bunu kesemiyorum. Normalde gitmemiz gereken yere böyle ama biz aşağıya gideceğiz. Burada bir tane D2. Aa, Route 5. Biz Route 5'te Pokemon yakaladık mı? Hemen küçük bir kontrol yapıyorum. Route 4. 4. Burası 24. 25. Yok, Route 5'te Pokemon yakalamadık. Şimdi Pokemon yakalayacağız. Meowth gelir zaten büyük ihtimalle ya. Bakalım.
Ya yine Bellsprout geldi. Bellsprout yakaladık. Buralarda genellikle Meowth çıkıyordu diye hatırlıyorum. Bir tane daha blok inelim. Burası son blok herhalde çimenli. Bundan sonrakinde şey var artık. Daycare var. Pokemon'unuzu bırakıp seviye atlattırdınız ve isterseniz iki Pokemon bırakıp onları çocuklarını aldığınız bir yer. Aslında bu gerçek bir Switch game oynasaydım çok kullanırdım ama işte şartlar, Türkiye şartları ne dersin? Bir tane Scratch kullandım, öldü Pokemon. Neyse 610 seviye ya, bir de normal tip. Sen normal tipsin, azıcık dayanman gerekiyor. Poketop'u kullanalım. Meowth. Şimdi bu kedi ya, ben kendi gerçek hayatta benim şöyle böyle bir 4-5 tane falan kedim var. Aslında tam benim olmuyor ama bir tane adam akıllı kedimiz vardı. Sonra bir gün geldi kucağında 4 tane yavruyla, 3 erkek bir tane kız. Birazcık şaşıp kaldık ama buradan gerçek kedime, gerçek kızmış lan bu. Adını Opal koyuyorum. Gerçek kedimin adı Topaz. Onun bir tane kız çocuğu oldu işte. Onun adını da Opal koyduk. Bembeyaz bir tane kediydi. Meowth'la yani zorlarsam beyaz bir Pokemon olabilir şimdi. Buradan geçemiyorduk çünkü amık görevlisinin ağzı dili damağı kurumuş. Burada trade attırıyorduk Nidoran'a. Aa, Nidoran'a trade. Oğlum bu bizim kız Nidoran'ı erkek yapabilirim diyor da. Bu şeye yanlış şeye bastım. Yani bu Nuzlocke'un kurallarına bilmiyorum. Hiç, hiç sormayacağım. Hiç sormayacağım. Önce route'a vardık. Şimdi buradan ilerliyorum. Bunlarla çok... Aa, şunun arkasına dolanalım. Hem burası Route 6'ya dolacağım. Bir tane Pokemon'la yakalayacağız. Aslında birazcık hile yapacağım ve şuradan yakalanamıyoruz diye bakacağım ve yakalanmıyormuşuz. Burada Double Battle geliyor sanırsam. Ön Pokemon'larımızı iyi seçelim. Hiç uzun zamandır kullanmadığımız iki Pokemon olsun. Arımaya ile Ratatatatata. Aa, Ratata'nın ismi şey kaldı lan artık Raticate. Raticate kate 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 koymam gerekiyor ama onunla da kim uğraşır. Bu arada bu ikili VS falan değilmiş. Düz VS'ymiş. Hyperfang'le ilerleyelim. 16 seviye bu 4 yaşındaki bir bebeğe az önce, neyse çok kötü örnek oldu. Kötü örnek oldu. Hyperfang'den devam edelim. Ben şu iki tane Guardian ne denir? İzcinin, o da kötü kelime olur. Eline verdi demeyeceğim. İki izciyi yeneyim. Sonra bakalım Route 6'da biz hangi Pokemon bekliyormuş. Durduramadım. Heh.
Şimdi bakalım hangi Pokemon karşımıza çıkacak.
Nerede bizim yakalamadığımız bir Pokemon var mı? Onu bilmiyorum bile. Hani bir tane küçük haritadan bir şey bakacağım. Bizim şehrimiz buydu. Ha, 24. Tamam, Oddish 24. roundda yakaladık. Evet abi, buradan gerçekten yeni Pokemon çıkmıyor olabilir. Pidgey yakaladık. Mahmut Tuncer takımımızı hatta evrimleştirdik. Sonra let's see, let's see. Meowth yakaladık. Adını ben hatta Opal koydum. Kedimin anısına. Kaçıncı kedimse artık. Bir tane daha Pidgey sanırsam burada ayrı bir gelecek hani Pokemon yok. Azıcık da şurada araştıralım. Evet abi yok.
Ben internetten de bakarım olmadı. Şimdi ilerleyelim ama. Neyse. Şimdi şu aşağıdaki gemi ilerliyor olacak. Ben o zaman bir Pokemon'larımı iyileştireyim. Şuradan bisiklet ticket'ımı alalım. Onu göstereyim. Bakın arkadaşlar, bunu çoğu oyuncu kaçırıyor. Bisiklet almadan ilerliyor. Buradaki abimizin bir tane derneği var. Bu derneğin işte kurucu başkanı abim Rapidash'ı ne kadar sevdiği hakkındaki hikayesini dinlerseniz size bir tane beleş bisiklet şeyi veriyor. Ticket'ı veriyor. Neyse o zaman gemide görüşürüz diyelim. Ben bakkal alışverişimi, Pokemon'u iyileştirmem falan yapayım. Video ne kadar uzadı bilmiyorum ama Lieutenant Surge'e ulaştırabilir miyiz bilmiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, burada biletimizi check-in ettirip SS Anne'yi boardlayacağız. İşte binmiş olacağız. Hadi bakalım. Takıma bu arada şeyi, Ratata'yı çıkartıp biçer döveri ekledim. Tam diğerleri gibi 22 seviyeleri zorlaştıramadım. Hani gitgide zorlaşıyor seviye atladı. 20'ye kadar ulaştırabildim ama şey için SS Anne'de biz rakibimiz YouTube ile dövüşeceğimiz için ve onun da Squirtle'ına karşı tam bir çaremiz olmadığı için, hatta ona karşı bir sürü weak Pokemon'umuz da neutral Pokemon'umuz olduğu için ona karşı bir cevap, üstüne bir de Grass tipi Pokemon açığımızı yanlışlıkla döndürdüm pardon. Grass tipi açığımızı kapatmamız gerekiyordu. Ben de bu şekilde kapattım. Hadi bakalım. Zaten normal tip Powerhouse bir Pokemon tipi olur ama şimdi bizim burada bir tane iyileştirici ablamız vardı. Burası aynen öyle. Şurada bir restimizi alalım. Çok güzel. Bir şey diyeyim mi? Seviyeleri şu anda kasmaya pek bir tane, Allah belanı yanlış girdim. Şu odalara çok girmeye gerek var mı bilmiyorum. Direkt şey ilerleyebiliriz. Kaptan kabin. Bir daha bir tane de kabin odasına girersem beni sik.
Evet
Ona girdik. Buralarda bir sürü bere oldu diye hatırlıyorum. Aynen öyle. Hadi bakalım. Biliyorum normalde otel odalarına girip Pokemon orada bir sürü değerli item var. Ama hikayesel ileriden gerçekten önemli ve işime yarayacak bir item veriyorum diye hatırlamıyorum. Sadece yardım, destek falan veriyordu. Burada da bir tane Great Ball bulduk. Hani normal, bakın gerçekten Pokemon oyunu benim gibi Nuzlocke yapmıyorsanız, gerçi Nuzlocke yapıyorsanız da girin ama ben şu anda video çektiğim için hiçbiriyle uğraşmak istemiyorum. Burada ne vardı unuttum. Ha, şurada bir tane Hyper Potion vardı. Çöpün için aynen öyle. Nasıl hatırlıyorsam yıllardan beri oynamaktan artık meyve suyu olmuş kafam. Tamam. Bu kabinlerin hepsini normalde keşfedin abi. Girin NPC, Allah belanı. Okey. Girin. Aa, Poke topu var bir saniye. Girin NPC'lerle konuşun, sohbet edin. Gerçekten işinize yarar. Ben eğlenirsiniz abi. Eğlenirsiniz ama ben sadece vakit kaybetmek için yapmıyorum. Şimdi şey VS'sine gidelim. Diyeceğim yo, buraya mutfağa bir daha girdik, Allah kahretmesin. Şuradan aşağı ve saldı. Şurada geriyle karşılaşıyor olmamız lazım. Ben bir takım mı? İnternetten bakacağım takımıma gerinin. Hangi Pokemon'la açılış yapıyor ona göre counter tip bir Pokemon koyacağım. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, ilk sıraya şeyi koydum. Son 2 koydum. Çünkü sanırsam şeyle kendi Pidgeotto'suyla başlıyor.
Bakalım, umarım öyle başlar. Aynı zamanda çok hatırlamıyorum kadroyu galiba. Raticate, Abracadabra, Kadabra, bir de yanlışlıkla Dig kullandım.
Elim otom abi, beni gerçekten dövün ya. Ya ben gerçekten iflah olmam ya. Ya <laughs> Rock Tomb kullanacaktım. Gaz şimdi bir eş bir tane hit puan verdim. Her ne kadar 8 olsa bile bir de ıskaladık üstüne kaya fırlatmayı. Cidden ölelim ya. Neyse. Şimdi süper efektif, Allah Allah yapma ya. Dig'den sonra nasıl geliyor acaba süper efektif? Allah'ın işi. Şimdi Rock Tomb'a devam edelim. Bundan sonra sanırsam o meşhur fan teorileriyle dolup taşan güya öldüğü sanılan Raticate'ini... Yo, Wartortle'ıyla devam etti şu an çünkü süper efektif. Şimdi biz biçer döverimizi değiştirelim abi. Hadi bakalım, bunu sırf bunun için aldım. Lütfen iş yap. Süper efektif değil biliyorsun. Bullet Seed'i öğrettim. Hadi bakalım kaç tane vuracak. Minimum 2 vuracak. Absorb'la eşdeğer. Hatta Absorb'la evet minimum eşdeğer. Bundan daha fazla da vurabilir. Şansları 2, 3. Çok güzel. Süper efektif. Çok güzel. Geri kalanını Absorb'la tamamlayalım diyecektim de elim Bullet Seed'e gitti. Neyse. Vardır benim parmağım bildi diyelim mi? Wartortle'da al aşağı edelim. 3 vurması ikisinde 2 turda da mükemmel oldu. Teşekkür ederim. Biçer döver. İsmin kadar sen de kudretlisin. Elbet bir gün seviye atladığını göreceğiz ama şimdi Kadabrasını gönderiyor bu pisicik tipi. Buna hemen Arı Maya'mızı çıkaralım. Geçen sefer Arı Maya bunu çok pis dövmüştü abrasını daha velet halindeyken. Çok fazla vuramaması gerek. Biz aynı zamanda zehir tipiyiz. Abi bak, bir Pokemon. Bir Pokemon'un ilk tipi daha öndedir abi. Diğeri subtype'dır. Allah aşkına Poison yarı canını götürmesin ya. Ares'i çıkaramayız. Mahmut Tuncer'le açılış yapalım. Alaz son seçeneğimiz olacak çünkü. Hadi bakalım. Confusion lütfen çok vurma. İyi gene bilmiyorum ki çok vurdum vurmadım. İki hareket. Bir tane gaz tuttur. Çok güzel. Kaç vurdu? Quick atakla işini bitirebilir miyiz? Uf, bu gerçekten zor. Gerçekten zor. Çünkü Confusion'u gereksiz fazla vuruyor. Ares hayatta sokamayız. Biçer döver. Biçer döver de zehir tipi, onu da sokamayız. Sonic bir hit yiyebilir ama. Abi bilmiyorum ki ya. Neyse biz Alaz'ı sokalım abi cidden. Bak ya hiç olmadı bu, görüyor musun? Confusion çok fazla vurma. Oh neyse ki tanklayabiliyor. Kinesis ne? Kaşığı oynattı tövbe ha. Bir tek accuracy'mi düşürdü lan. Allah kahretmesin. Gel düş ha oh. Oh tamam o içimi of. Of çok korkmuştum. Abi bir Confusion o kadar vurur mu ya? Tövbe estağfurullah. Bu da dediklerim ölen güya fan teorisiyle ölen Raticate. Gelin gerçekten öldürelim şunu. Allah Allah. Sinirimi bozdu ya.
Neyse. Ember'la da işini bitiremedik. Neyse yandı. Yanıkla işini bitirebiliriz bence. Hadi bakalım. Normalde Hyper Fang daha fazla vurması gerekir. Çok korkunç bir hareket aslında ama neyse. Rival YouTube'u da buradan sıfır maliyet, sıfır casualty vererek aa Sonic evrimleşiyor. Bunu gerçekten beklemiyordum. Daha yüksek 25'lerinde, 24'lerinde, 30'larına falan evrimleşiyor sanıyordum. Neyse bizim için iyi oldu. Abi şunun heybetine bakar mısın ya? Sandslash abi adının hakkını veriyor cidden ya Slash. Neyse. Evet abi biz gidip kaptanımızı teselli edelim. Aynen arkasını sırtını ovuyoruz. Bazen bazı versiyonlardan sanırsam Leaf Green'e peçete uzatıyoruz. Bu versiyona sırtını ovuyoruz falan. Bize cut veriyor. Oddish cut öğrenebiliyordu sanırım. Oddish öğretebiliyor olabiliriz. Bir de şunun içine bakma diyor. Yak bakmamalıydım diyor. Evet abi şimdi gemiden ayrılalım. Çünkü bu gemi kalkacak ve bizim bir an önce kaçmamız gerekiyor. Çünkü biz gitmek istediği yere gitmek istemiyoruz geminin.
Ve evet biz
Gemi ilerliyor. Neden? Çünkü kaptan hastaydı. Sırf sırtını ovduk diye azıcık iyileşti. Yani kahpe o YouTube onun sırtını ovmak yerine gelip bize vs atıyor ama ben pek bir şey dememeyi tercih ediyorum. Lan ben hareket ettiriyor sanıyormuşum. Normal çıkıyormuş. Evet bitti. Şimdi hemen Pokemon'larımızı iyileştirelim. Nerededir? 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 Ve üstüne Oddish'e cut öğrettirip hemen Lieutenant Surge'ün puzzle'ına geçelim. Arkadaşlar şey yaptım. Bu Gym VS'si için Mahmut Tuncer yerine Ratata'yı soktum ve üstüne hem cut hem dig öğrettim. Cut hani HM Slave olarak, yarı HM Slave olarak kullanayım dedim. Çünkü çok kullanmayacağım bundan sonra Ratata'yı. Normal bir tip ne kadar kullanabilirim ki daha fazla. Quick Attack yerine Cut, bir de burada Tail Whip yerine Dig öğrettim. Çünkü karşımızda elektrik tipi olduğunda Dig daha kullanışlı olacak. Şimdi bu tanrının laneti olan şu berbat puzzle'ı çözmeye başlayalım. Bakalım ilk Switcher, bunun %100 bir açıklaması vardı da ben unuttum. Vallahi unuttum. Neyse ben bunu çözüp geleyim. Gereksiz yere videoda uğraşmayayım. Gerçekten hani video internette ne kadar açıklaması olursa olsun olmuyor abi. Açıklaması yok. Rastgele gerçekten buton rastgele oluyor ya. Düğmesini bulduk. Allah belanı yanlışlıkla kapattım.
Evet, şimdi gerçekten ilk düğmesini bulduk. Ve ikinci düğmeyi de bulduk. Galiba şey oluyor. Atıyorum bu kutuda ya, bu kutunun
4 şeyin içinde oluyor sanırsam. Sanırsam ben böyle düşünüyorum. Evet abi şimdi karşımızda meşhur takımımızın her şeyi hazır. Hadi bakalım meşhur Lucian'ın search şeyini yapalım. Çünkü video uzadıkça uzadı, artık bir an önce bitirelim. Hadi bakalım.
Lieutenant Surge. Az önce asker arkadaşıyla bir tane Poke vs attım. Şimdi en korktuğum şey Voltorb'lardan bir tane Self Explosion, Self Destruct kullanmaması. Bakmadım moveset'ine ama olabilir diye çok korkuyorum. Canımız birazcık az girmişiz vs ama ondan bir şey olmaz herhalde. Sonic Boom'lar çok fazla vuruyor ama biz dalarak hadi bakalım. Bu arada bu VS'ye birazcık underleveled girmiş olabiliriz. Tek attık ki bu mükemmel oldu. Aslında teknik olarak VS'nin ortasına... Aa, öyle bir taktik olabilir. VS'nin ortasına seviye atlattıracak şekilde maksimum F10. Baksanıza maksimum atlattırabileceğim seviye 24 çünkü karşı tarafın Raichu'su maksimum o. 23, 22, 24, 20, 24. Neyse çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bir tane daha Dig kullanabilir miyiz? Quick Attack yaptı. Bu bizim için çok iyi. Sonic Boom bilmiyor Pikachu zaten. Bir tane ve Dig kullandık. Hızlı kullandık. Seviye 25 olacak. Şimdi Raichu'sundan gerçekten korkuyorum. Çünkü gerçekten güçlü. Hadi bakalım. Düz, beyinsiz bir Dig kullanımı bizi kurtaracak mı bilmiyorum ama şansımızı deneyelim. Double team kullandı. Umarım kaçırmayız Dig'imizi. Umarım Dig kaçırmayız. Umarım, Allah'ım yalvarırım sana. Hadi salak gibi bir hareket kullan. Abi daha fazla double team kullanıyor. Çok korkunç bir şey. Dig. Vallahi vurduk. Tek abi iki double team'e rağmen tek attı ya. Helal abi cidden şu Sonic'in duruşu yeter. Duruşu ya. Lieutenant Surge. Evet, Fly diyor, bize TM verdi. TM öğrenecek çok Pokemon yoktur büyük ihtimalle. Shockwave. Gerçi Wave bir de bulan hasar vermiyor ona. Thunder Shock da değil. Evet bakın ROM hack'in sağladığı güzel şeylerden biri. Bir kere kullandığımız kat sürekli kalıyor. Evet arkadaşlar. Bölüm böyleydi. Daha bayağı uzadı video. Kaç? 22-23 dakika falan olacak. Lieutenant Surge'ı aldık. SS Anne'yi gezdik. Bir de üstüne namussuz bir motorcu geçti aramızdan. Bir de üstüne işte hiçbir şey yapmadık lan aslında. Bir sonraki bölüm Dugout Cave ve Route 11'e bak göz atarız. Bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.